Geldiniz. beş Haziran Dünya Çevre Günü'nün bulunduğu hafta bir dünyası var temalı beş yedi Haziran etkinlik programı dahilinde bulunan bugünkü programı arz ediyorum. Önce Sayın İl Müdürümüz Ömer Polat e, Bey'in çelenk koyma e, Hocam.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüterle solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kuremi ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız.
Bizlere eşlik ettiğiniz için tekrar ayrıca teşekkür ediyorum. Hepimizin bildiği üzere bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İsviçre'nin Stockholm kentinde yapılan Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda alınan bir kararla beş Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edilmiştir. Ayrıca dünyamızı saran iklim değişikliği tüm canlıların, insanlığın geleceğini ve hayatımızın konforunu tehdit etmektedir. Hızlı nüfus artışı, sanayileşme, plansız kentleşmeler, bilinçsizce doğaya bırakılan atıklar, hava, su ve toprak kirliliğine neden olmakta ve dünyamızın doğal dengesinin bozulmasına yol açarak insanlığın geleceğini tehdit etmektedir. Bu sorunlar küresel boyutlara ulaşmıştır. Ülkemizde beş Haziran günün yer aldığı hafta iki bin yirmi ikiye üç sayılı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yayınladığı genelge ile Türkiye Çevre Haftası olarak her yıl farklı temayla kutlanmak ve icra edilmektedir. Bu senede beş yedi Haziran tarihleri arasında çevrenin korunması, çevre kalitesinin iyileştirilmesi ve toplumun her kesimi tarafından Çevre koruma faaliyetlerine bilinçli bir katılımın sağlanması amacıyla bakanlığımızca belirlenen tema olan Hepimizin Bir Dünyası Var temasıyla düzenlenen etkinliklerle Türkiye Çevre Haftası'nı hep birlikte icra edeceğiz. Dünyada sanayinin gelişmesiyle birlikte sera gazı emisyonlarının artması, tatlı su kaynaklarının azalması, iklimdeki büyük değişiklikler, buz-, buzulların erimesi, yangınların ve sellerin artması, olayların sıklıkla görülmeye başlaması, başlamıştır. Benzer şekilde ilimize de yakın zamanda yangınlar vuku bulmuş, ormanların yanarak ve ekosistemleri yok ederek can kaybına ve ekonomik zararlara yol açmıştır. Çevresel tahribatın en önemli nedenlerinin birisi de doğal kaynakların sürdürülebilirliğinin azalması, atıkların doğru bir şekilde yönetilememesi, bu nedenle de toprak ve su kirliliğine yol açarak hayatımızın konforlarını olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Tüm bu yaşanan olumsuz etkilerin azaltılması amacıyla bakanlığımızca Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşi Emine Hanımefendi tarafından ve himayelerinde Türkiye'nin en büyük çevre hareketi Sıfır Atık Projesi başlatılmış ve küresel olarak dünyada artık bu proje benimsenerek ülkeler uygulamaya başlamıştır. Bunun yanı sıra da ilimizde atık su arıtma tesisi kurarak çevreci yaklaşım gösteren tesislere bakanlığımızca enerji teşvikleri verilmekte, çevre ve atık suların korunmasında maksimum seviyeye ulaşması için gayret gösterilmektedir. İlimizde Muğla Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü olarak çevremizin korunması ve çevre bilincinin artırılması için her türlü eğitim, kültür ve denetim faaliyetlerini yürütmekte, yaşanabilir bir kent ortamı oluşturulması adına denetimlerimizi hiç ara vermeden sıklıkla yapmakta ve gerçekleştirerek bu çalışmaları devam etme esnasında aynı zamanda çevreye muhalif hareketlerde yapıldığı zaman yasanın uygulama mevzuatını uygulayarak gerekli idari yaptırımlar gerçekleştirmekteyiz. Bu çevre denetim ve faaliyetlerimizde bir idari yaptırımların gerçekleştirilmesi, bir daha bu çevre olumsuzlukların oluşmaması, ikincisi de çevre bilincini artırarak çevre korunmasına gerekli bilincin, gerekli farkındalığını oluşturmak için faaliyette bulunmaktayız. Bu çalışmalarımızda yola çıkarak bizi gelecek nesillere bırakabileceğimiz en değerli şeyin yaşanabilir çevre olduğu duygu ve düşüncesiyle tüm dünya insanlarının beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor ve herkesi çevreye karşı daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Çevre Bize miras değil, emanettir. Hep beraber çevremizi koruyarak hayatımızın konforuna zarar vermeyecek oluşumlara destek vererek ve hayatımızın ve dünyamızın konforuna, yaşayan canlılara ve insanoğluna zarar verecek her türlü kötülüklerden uzak tutmak için hep beraber çevreciyiz, değil mi? Saygılarım ve şükranlarımla haftamız kutlu.